Fatih Belediye Başkanı Mehmet Ergün Turan, inşaat mühendisi, Trabzonlu, TOKİ Başkanlığı yaptı. AK Parti'nin temayül yoklamalarında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak kimi görmek istiyorsunuz diye sorulduğunda e, teşkilata o isimlerden, güçlü isimlerden birisiydi kendisi ve şu anda Now ekranlarında Çalar Saat'te. E, hayaldi gerçek oldu AK Parti'nin sloganı. E, Murat Kurum da benim bir hayalim var diyerek aslında insanların böyle evlerinde, konutlarında rahatça uyuyabilecekleri, depreme karşı da endişe etmeyecekleri bir kent hayali özlemi içinde. Hani hayaldi de niye gerçek olmadı bu acaba? E, TOKİ Başkanlığı sıfatıyla sorayım size ama bunu.
E tabii. Tabii biz Murat Bey'le şöyle bir defa iyi yayınlar diliyorum. Ee, Murat Bey'le biz beş yıl beraber çalıştık. Ben TOKİ Başkanlığı'nda, Murat Bey de Emlak Konut Genel Müdürüydü. Türkiye'nin en önemli inşaat firmalarından bir tanesi. E, dolayısıyla yakın çalışma e, şansımız da oldu. Ondan sonra o bakanlık e, makamına geçti. Biz de Fatih Belediye Başkanlığı'na. E, Murat Bey'le ilgili şunu söylemem lazım yayının başında. Gerçekten hani bir kelimeyle tarif edecek olsam Murat Bey'i, tek kelime söyleyecek olsam ne derim diye düşündüm. Çalışkan birisi. Çok çalışkan birisi. Yani ben Murat Bey'i, tabii Ekrem Bey'i de tanırım ben.
İmamoğlu, hemşeriniz.
Ekrem Bey de. Ekrem Bey de çalışkan olabilir ama açık konuşalım. Hani burada bugün Ekrem Bey ya da e, Fatih konuşuyor.
Fatih konuşacağız ama hani yeri gelmişken sorayım dedim.
Ama şunu söyleyeyim. Şimdi Ekrem Bey de büyük bir oy oranıyla ikinci seçimde kazandı. Halk ona büyük bir imkan verdi. Fakat Ekrem Bey seçildikten sonra Türkiye kamuoyunda Cumhurbaşkanlığı makamına olan ilgisiyle, orayla olan e, konuşmalarıyla, bakanlarla olan tartışmalarıyla, milletvekillerine olan tartışmalarıyla anıldı. Yani ben bunu söyledim. Ben buradan bir, asla şöyle bir tarzım yok. Yani buradan bu ekrana gelip de ben şu anda Fatih Belediye Başkanıyım. Rakip olarak Murat Bey ile Ekrem Bey rakipler.
Evet.
Ama şunu söylerim, yani hukuk olarak söylerim. Ee, eğer çalışıyor olsaydı, değil mi? Yani başka konuyla ilgilenmeseydi, gündemine tek İ B B'yi alsaydı, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni alsaydı farklı bir gündemde olabilirdi. Şu anda sadece yani kamuoyu Ekrem Bey'i açık konuşayım, polemikleriyle şu anda daha çok gündemde oldu. Cumhurbaşkanlığı makamında olan ilgisi, sonra kendi genel başkanlık koltuğuna olan ilgisi de duydu. Bakın ben de tecrübeli bir siyasetçiyim. Tecrübeli bir bürokraside de bulundum, iş hayatında bulundum. Ben Fatih Belediye Başkanı olduktan sonra, yani TOKİ'den buraya geldim. Fatih Belediye Başkanlığı koltuğuna. Çok daha büyük bir kuruluştan daha ufak bir ilçeye geldim. Bu beş yıl içerisinde Fatih dışında hiçbir şeyle konuşmadım, hiçbir şeyle ilgilenmedim. Yani seksen bir vilayette proje yürüttüm, yürüten bir kurum başından geldim ama beni kimse Fatih dışında bir konuyla e, görmedi.
Kendi alanınızın içinde kaldınız.
Bu şehir, bu tür şehirler, on beş yıl İ B B'de meclis üyeliği yaptım.
Ben sordum diye mi girdiniz şimdi bu konulara?
Evet, ben İ B B'de, İ B B'de meclis üyeliği yaptım on beş yıl.
<laughs>
İstanbul gibi bir şehir kendisine adanmadan yönetilemez. Fatih dahi kendimizi adamasak yönetemeyiz. Onun için ben e, Şöyle bakıyorum, yani haksızlık etmeden de diyorum, hiçbir şey yapmadı diyemem. Ama İstanbul'un gereği kendisine adanacak bir, kendisini bu şehre adayacak bir belediye başkanı olması lazım.
Belki bir beş yıl yetmemiş olabilir. Çünkü önceki yıllarda yapılanlar yapılmayanlar var.
Orada o, o şunu da söyleyeyim.
Belki kendisi açısından beş yıl yetmemiş olabilir. İkinci bir beş yılı istiyor olabilir.
İlker Beyciğim şunu da söyleyeyim. Ben dedim ya şurada var. Şimdi bakın her belediye başkanı İstanbul'da bizim yaşımız gereği ben İstanbul Teknik Üniversitesi mezunuyum. seksen dörtte girdim. Taşkışla binasında. Dalan, Bedrettin Dalan Bey vardı. Her belediye başkanı Dalan'dan itibaren İstanbul'da bir takım hizmetleriyle anılır. Yani marka hizmetleriyle anılır. Önemli olan bence şu var. Dönem bitti diyelim. Bu dönem Ekrem Bey seçimi kaybetti diyelim. Ya da aday olmadı. Neyle anılacak asıl olan hafızada? Hangi eseriyle anılacak? Bence her belediye başkanı bunu düşünmek zorunda. Mesela ben kendime de bu soruyu sordum. Yani bu dönem, ha mesela ben neyle anılırım?
Siz neyle anılacaksınız?
Fatihler, Fatihler beni şu anda dinliyor. Hatta İstanbul'daki gençler de biliyor. Bakın ben TOKİ başkanı olmama rağmen muhtemelen Fatih kütüphaneleriyle anılacağım. Çünkü Fatih'in şu anda en önemli hizmetlerinden bir tanesi Fatih Kütüphaneleri. Biz on iki kütüphanemiz var. Ya da Karasurları Millet Bahçesi'ni anlayacağım. Çünkü iki yüz yıllık bir pro- meseleyi şu anda kentin en kötü alanlarını en iyi alanlarına çevirdik. Bu ikisiyle anılırım. Bıraksam bugün siyaseti anılırım. Dolayısıyla ben şöyle bakıyorum. İster Murat Kurum, ister Ekrem, Ekrem Bey, ister Ergün Turan. Her belediye başkanı burası hizmet makamları. Belediye başkanlığı hani e, bir can veremezler, bir de para basamaz. Buralar çünkü hizmet makamları, halkın en yakın hizmet noktaları. Ama genel siyasete ilgi duyduğunuzda olabilir, buradan genel siyasete geçiş olabilir. İlgi duyduğunuzda diğer motivasyonunuzu kaybediyorsunuz bana göre.